Buradan maksat dağıtmaktır. Fakir ve yoksulları unutmamaktır. Aldığını söylüyor. Onun dışında hepsi verdi diyor. Size kalan sadece bir kürek kemiği diyor. Bayramda özellikle kutlamaya özen gösterelim. Onların hakkı çok. Söylüyor. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Zulmetmez. O yüzden bugün dargınlıkların biteceği gün olsun.
Kılmaya uydum imama diye niyet ettikten sonra tekbir alınarak eller bağlanır. Subhaneke duası okunduktan sonra
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: من فعل فقد أصاب سنتنا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال.
الله أكبر ولله الحمد. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Sağ olun. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Başkanım hayırlı bayramlar. Cenab-ı hayırlı bayramlar. Sağ olun. Ahmet Bey hayırlı bayramlar. Hacı hayırlı bayramlar. Sağ olun. İbrahim hayırlı bayramlar. Sağ olun. Hayırlı bayramlar. Çok şükür siz de iyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Sağ ol teyze.
Hayırlı bayramlar başkanım.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olasın. Hayırlı bayramlar. Ben öncelikle bütün hemşerilerimizin, bütün vatandaşlarımızın mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Rabbim bir bayrama daha bizleri kavuşturdu ama tabii buruk bir bayram. Özellikle Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizin durumu gözümüzün önüne geldiğinde bayramın sevincini tam olarak yaşayamıyoruz. Allah tez zamanda inşallah o Müslüman kardeşlerimizin de bu sıkıntılardan kurtulmasını nasip eylesin inşallah.
Tabii dediğim gibi güzel bir bayram sabahında hep birlikte bayram namazımızı da eda ettik huzur içinde. İnşallah Allah memleketimizin, vatanımızın huzurunu bozmadan nice bayramlar bizlere ve hemşerilerimize nasip eylesin. Ben tekrar bütün hemşerilerimizin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.